Tarihi İstanbul Çeşmeleri 3 boyutlu bilgi sistemi sayfamızdan örnekler sunmak istiyorum. Sistem tamamen interaktif bir sistemdir. Yanda çeşmelerin küçük resimleri bulunmaktadır. Ekran üzerinde, harita üzerinde gözüken çeşmeler sadece sol tarafta küçük resimlerde gözükmektedir. Mevcut çeşmelerle ilgili bilgileri sırayla görüntüleyebilmekteyiz. Yukarıda ilçelerle ilgili sekmeler var. Bu sekmelerden direkt o ilçelerdeki çeşmeyi sorgulayabilme imkanımız bulunmakta. Yine aynı vaziyette harita üzerinde çeşmelerin üzerine geldiğimiz zaman çeşmelerin isimlerini görebilmekteyiz. Herhangi bir çeşmenin üzerine tıkladığımız zaman o çeşmeyle ilgili detaylı bilgilere ulaşabilmekteyiz. Burada 3. Ahmet için, 3. Ahmet Çeşmesi için hazırlamış olduğum 3 boyutlu bir sanal tur linki var. Buraya tıkladığımız zaman mevcut o çeşmenin 3 boyutlu sanal turuna erişebilmekteyiz. Bu 120 megapiksel üzeri çözünürlüğe sahip profesyonel 4K bir 3 boyutlu kamera ile çekilmiş bir sanal turdur. Kamerada aynı zamanda bir arka planda lazer ölçümü yapmakta ve mevcut sanal turu 3 boyutlu hale getirebilmekteyiz. Sistemin en önemli avantajları web ortamında gayet konforlu, hızlı ve kaliteli görüntüler elde edebilmesini sağlamakta. Çekim anında da oldukça performanslı. 20 saniyede her bir istasyon bir çekim 20 saniyede tamamlayabilmekte. Bahsettiğim gibi çekilen panorama turlardan, 360 fotoğraflardan 3 boyutlu model üretebilmekte. Mesh model ve nokta bulutu lazer cihazı olduğu için bu lazer cihazı sayesinde hem çok kaliteli görüntüler elde edebildiğimiz gibi direkt çeşme ile ilgili burada ölçüm yapabilmekteyiz. Mouse ile seçim yaparken yanlış ve hatalı seçimi engelleyebilmek için en önemli özelliklerden bir tanesi yakalama modları bulunmakta. Bakın ben mouse'u götürdüğüm zaman çeşmenin direkt tam köşesini kendisi yakalayabilmekte. Ve iki nokta işaretlediğimizde İstersek bu yakalama modlarını kapatabiliriz. Buranın boyutunu görüntüleyebilmekteyiz. Yine yüksekliğini ölçülendirebilmekteyiz. Burada plan görüntüsüne ulaşabilmekteyiz. Yine plan üzerinden çeşmenin eni, boyu, bilgilerine ulaşabilmekteyiz. Sistemin en önemli özelliklerinden biri hem plan modunda hem 360 görüntü modunda interaktif olarak istediğimiz alana direkt ulaşabilme imkanı sağlamakta. Burada harita üzerinde Beykoz ilçesini seçtiğimiz zaman Beykoz'la ilgili çeşmeler görüntülenmekte. Yine dediğim gibi tamamen interaktif bir görüntüleme mevcut. Harita üzerinde ekranda gözüken noktaların sadece resimleri de sol tarafta gösterilmekte. İşte Mihrimah Sultan Valide Sultan, Mihrimah Valide Sultan Çeşmesi ile ilgili bilgilere ulaşabilmekteyiz. Burada asıl çeşme ile ilgili en önemli konu bu. Çeşmelerin yersel fotogrametrik yöntemli 3 boyutlu modelleri oluşturulmuş vaziyette. Bu modelleri biz sanal turla değil, profesyonel kameralarla tek tek ölçüm yaparak oluşturuyoruz. Gerek havadan gerekse yerden çekilen fotoğrafları birlikte değerlendirerek çeşmelerin 3 boyutlu modellerini oluşturabiliyoruz. Bunların cephe ortofotoları burada, kaleler ağı burada. Yani bu çeşmede herhangi bir yıkılma olduğu zaman işte yıllar sonra bu fotoğraflara dayanılarak çeşmenin aslına uygun ölçekli çizimi yapılabilmekte ve restorasyon altlığı olarak kullanılabilmekte. Yine çeşmenin ister Büyükşehir Belediyesi'nin 363 derece sokak panorama turlarına, isterse Google'ın sokak turlarına da link vererek ulaşım sağlayabilme imkanımız var.